Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda başlıktan anladığınız üzere kolayı tekrardan inceliyoruz ve aslında nasıl yapıldığını hep birlikte öğreniyoruz. Umarım severek izlersiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Videoya geçmeden önce bu tür videoların devamı için lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. üç yüz like ve üstünde bu tür inceleme videoların devamı gelecektir. Her neyse, lafı hiç uzatmadan videomuza dönelim. Kola gizli ve özel bir formülle üretilir. Bu formül yıllardır tüketiciyle paylaşılmamaktadır. Formülün açıklanmama nedeni bu içeceğin lezzet sırrının gizli kalmasıdır. Çoğu kola markalarının ürünlerinin arka kısmında içindekiler kısmı bulunur. Fakat burada sadece çoğu içecekte kullanılan ana maddeler vardır. Kolaya asıl tadını veren şey yıllardır kimseyle paylaşılmamaktadır. Çoğu içerik üreticisi bu ana maddenin cochineal, diğer bir deyişle kokain böceğinin önce toplu bir şekilde öldürdükten sonra sert bir cisimle ezip ondan sonra da kurutulup suyu ile renk ve ana tat oluşturduğu iddia ediliyor. Hatta bu böcek çoğu ruj ve diğer içecek türlerine renk vermesi amacıyla kullanıldığı söyleniyor. Lakin bu böceğin çoğu alanda kullanılmasına karşın insan sağlığına hiçbir zararı yoktur. Üretime geçerken defalarca arındırılmadan geçer ve temiz bir şekilde kullanıma sunulur. Kısacası endişelenmenizi gerektiren bir durum yoktur. Şimdi gelin bu kokain böceği aslında neymiş bir bakalım. Çoğu yerde kolaya asıl rengini veren madde olarak bilinen bu kokain böceği gıdadan kozmetiğe kadar birçok ürünün canı kanı gibi. O olmadan ne sosisin rengi pembe, ne rujlar rengarenk, ne de kolalar şu anki renginde olabilir. Bu böcekler aynı zamanda tekstil ve kozmetik ürünlerinde de sıkça kullanılıyor. İlk olarak Aztekler tarafından kök boyasına renk katmada kullanılan bu böcek Güney Amerika'da ve Meksika'da yaşıyor. Bu böcek Peru'da dikenli kaktüslerin üzerinde yaşamını sürdürüyor ve toplanarak dev fabrikalarda işleniyor. Böceklerin üretimi için büyük çiftlikler kuruluyor, ışınlanıp hijyenik hale getiriliyor. Daha sonra da toz haline getirilip satışa sunuluyor. Bisküvilerden şekerlemelere kadar çok sayıda üründe kullanılan bu böceklerin şimdiye kadar bilinen tek zararı alerjik reaksiyonlara yol açması. Hollanda'da öğrenim gören bu profesörün yaptığı açıklamaya göre işlenmiş gıda tüketen herkesin bir miktar böcek yediğini de anlatıyor. Bunun miktarı da yaklaşık beş yüz gramdır. Domates sosu, fındık ezmesi ya da ekmek gibi işlenmiş tüm gıdalarda bu böcekten bulunur. Şimdi sizlere kola tüketen bazı kişilerin içerken içinden çıkan iğrenç şeylere bir göz atalım.
Kola aynı zamanda içinde çok ama çok fazla şeker bulunduruyor. Bu şeker sizin gitgide daha fazla kilo almanızı ve diyabet hastalığına yakalanmanıza bile sonuç verebiliyor. İçinde ne kadar fazla şeker olduğunu biliyor musunuz? Neredeyse bir kase küp şeker dolusu şeker barındırıyor ve bu da sağlığınız için çok ama çok zararlıdır. Bu durumu önlemek için içinde şeker bulundurmayan diğer adıyla Coca-Cola Zero'yu da tüketebilirsiniz. Tabii bu hiç tüketmemenizden daha iyi değildir. Ve söylemeyi unuttuk fakat şu bahsettiğimiz karmin böceği olmasaydı eğer kolanın rengi ekrandaki gibi yeşil olurdu. Bu da kimsenin ilgisini çekmeyeceği için asıl rengini siyah olarak değiştirmişlerdir.